Herkese merhaba. Hiç ay sonu geldiğinde cüzdanınıza bakıp yahu bu para nereye uçtu gitti diye düşündünüz mü? Eminim yalnız değilsiniz. Çoğumuzun başına geliyor. İşte şimdi paramızın neden böyle gizemli bir şekilde ortadan kaybolduğunu, o görünmez delikleri birlikte bulacağız. Hadi şu soruyla başlayalım. Paranızın gerçekten nereye gittiğinin farkında mısınız? Çünkü işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Genellikle bütçemizi asıl yoran şey ne olduğunu ıskalıyoruz. Cevapsa çoğu zaman sandığımızdan çok daha basit ve bir o kadar da sinsi. Aynen öyle. Sorun büyük harcamalarda değil. Biz hep ne yapıyoruz? Kiraya, faturalara, yani o kocaman giderlere odaklanıyoruz. Ama asıl tehlike orada saklanmıyor. Asıl düşman farkına bile varmadan biriken o minik, sessiz sızıntılar. Gelin şimdi bütçemizi adeta bir kevgire çeviren bu üç tuzağı masaya yatıralım. Tamam, o zaman dalıyoruz. İlk tuzağımızla başlayalım. Plansız alışveriş. Ah, hepimizin o kadar iyi bildiği bir konu ki. Hani markette gezerken gözünüze bir şey takılır ya ya da internette bir anda karşınıza çıkan o kaçırılmayacak indirim. İşte o bunu almam lazım hissi var ya, bütçemizi delen ilk ve en bariz tuzak tam olarak bu. Bakın işin özü şu, bu alışverişlerin temelinde genellikle gerçek bir ihtiyaç yatmıyor. Daha çok duygularımız var. Mesela stresli bir günün ardından kendimizi ödüllendirmek için yaptığımız o alışveriş ya da can sıkıntısından online sepetlere eklediklerimiz, bunların hepsi tamamen duygusal tetikleyicilerle yapılıyor ve bütçemizi yavaş yavaş sessizce eritiyor. Tam bir gereksiz harcama sarmalı. Peki bu tuzağa düşmemek için ne yapacağız? Aslında elimizde iki tane çok basit ama acayip etkili bir yöntem var. Birincisi zarf yöntemi. Yani gıda gibi değişken harcamalar için ay başında bir miktar nakit ayırıyorsunuz ve o zarfın dışına asla çıkmıyorsunuz. Bu kadar basit. İkincisi de benim favorim, yirmi dört saat kuralı. Özellikle büyük plansız bir harcama yapacaksanız kendinize bir gün verin. Sadece bir gün bekleyin. O anlık satın alma hevesi geçince buna gerçekten ihtiyacım var mı sorusunu çok daha dürüst cevapladığınızı göreceksiniz. Gelelim ikinci tuzağımıza. Eğer birincisi böyle anlık bir dürtüyle gözümüzün önünde oluyorsa, ikincisi çok daha sinsi. Biz hiç farkında değilken arka planda sessiz sedasız çalışıyor. Nedir bu? Tabii ki hayalet abonelikler. Hani bir kere üye olup sonra unuttuğumuz, otomatik ödemeye bağladığımız o küçük canavarlar. Düşünsenize, bir müzik uygulaması, bir spor aplikasyonu, belki adını bile unuttuğunuz bir dijital dergi üyeliği. Tek tek bakınca rakamlar küçük görünüyor, değil mi? Ama her ay tıkır tıkır hesabınızdan çekiliyor. Biz unutuyoruz ama banka hesabı asla unutmuyor. İşte bunlar bütçedeki o küçük ama hiç kapanmayan delikler.
Buradaki söz gerçekten de olayı özetliyor. Kendinize sormanız gereken tek bir soru var. Bu abonelik bana gerçekten bir mutluluk, bir fayda sağlıyor mu? Eğer cevap hayırsa ya da hmm, emin değilim gibi bir şeyse bilin ki o sızıntıyı tıkamanın vakti çoktan gelmiş. Çözümü de yine çok pratik. Hemen takviminizi açın ve her üç ayda bir için kendinize bir abonelik temizleme günü randevusu yazın. O gün geldiğinde oturun, banka ekstrelerinizi bir dökün önünüze, kullanmadığınız, size hiçbir şey katmayan ne varsa hepsini iptal edin. Bütçenizin anında nasıl bir nefes aldığını göreceksiniz, inanın bana. Ve geldik üçüncü ve son tuzağımıza. Şimdi diğer ikisi plansızlık ve unutkanlıktı, değil mi? Ama bu, bu tamamen alışkanlıklarımızla alakalı. Belki de aralarındaki en tehlikelisi. Çünkü o kadar normalleşmiş ki farkına bile varmıyoruz. O küçük, masum görünen günlük harcamalardan bahsediyorum. Yani neden her gün o kahveyi dışarıdan alıyoruz ya da o küçük atıştırmalığı? Bunun psikolojik bir açıklaması var. Şimdi yanlılığı denen bir tuzak. Olay şu, gelecekteki büyük bir birikimin getireceği o soyut, uzak mutluluk yerine şu an elimize alabileceğimiz o küçük, somut keyfi tercih ediyoruz. Beynimiz böyle çalışmaya meyilli. Şimdi gelin şu tabloya bir bakalım. Rakamlar her şeyi anlatacak. Günde sadece yüz liralık bir kahve. Kulağa çok masum geliyor değil mi? Ne olacak ki yüz liradan diyoruz. Ama o yüz lira bir ayda üç bin lira oluyor. Durun, daha bitmedi. Asıl şoku sona sakladım. Yıllık maliyeti tam otuz altı bin lira. Yani o parayla harika bir tatil yapabilir ya da ciddi bir yatırımın başlangıcını yapabilirdiniz. Ama ne oluyor? O para sadece bir kahve alışkanlığıyla buhar olup gidiyor. İşte küçük harcamanın devasa etkisi tam olarak bu. Buradaki en kritik nokta ne biliyor musunuz? Hani hep bileşik getirinin gücü deriz ya birikim yaparken, işte bu küçük ve sürekli harcamalar o gücü alıp tam tersine sizin aleyhinize çeviriyor. Resmen bileşik zarara giriyorsunuz. Her gün yaptığınız o küçük harcamayla aslında gelecekteki potansiyel kazancınızdan çalıyorsunuz. Peki tamam, bu üç tuzağı da öğrendik. Şimdi ne olacak? Karalar bağlayıp oturacak mıyız? Tabii ki hayır. Artık sorunları biliyoruz, odak noktamızı tamamen çözümlere, yani direksiyona geçip kontrolü geri almaya çevirme zamanı. İşte size bu üç tuzağa karşı kullanabileceğiniz süper bir araç seti. bir. Dürtüsel alışverişe karşı savunma kalkanlarınızı kuşanın, yirmi dört saat kuralını unutmayın. iki. O hayalet abonelikleri avlamak için takviminize düzenli temizlik günleri koyun ve üç. O günlük kahve gibi alışkanlıkların size aslında ne kadara patladığını aklınızdan çıkarmayın ve daha bilinçli kararlar alın. Ve lütfen şunu unutmayın, bütçe kelimesi sizi korkutmasın. Bütçe yapmak, kendinizi kısıtlamak demek değildir. Tam tersi, bütçe bir özgürleşme aracıdır. Tek ve en önemli amacı paranızın nereye aktığını size bir harita gibi göstermek, nakit akışınızı görünür hale getirmektir.
Peki bu görünürlük size ne kazandırır? Finansal istikrar ve bence en önemlisi, paramın kontrolü bende demenin verdiği o inanılmaz psikolojik rahatlık. Bu his paha biçilemez. O halde bitirirken topu size atıyorum. Şöyle bir düşünün. Bu üç tuzaktan hangisi sizin bütçenizi en çok sızdırıyor? Ve daha da önemlisi, bu sızıntıyı tıkamak için bugün, hemen şimdi atacağınız ilk küçük adım ne olacak?